İslam dünyası için büyük bir öneme sahip olan 3 ayların habercisi Regaip Kandili bugün idrak edilecek. Recep ayının ilk perşembe gününü cumaya bağlayan bu mübarek gece, İslam aleminde rahmet ve bereket gecesi olarak kabul ediliyor. Mübarek gece vesilesiyle açıklamalarda bulunan Kahramanmaraş İl Müftüsü Abdurrahman Kotan, Regaip Kandili'nin manevi değerine vurgu yaptı.
Öncelikle kıymetli vatandaşlarımızın 3 aylarını tebrik ediyorum. 1 Ocak yeni bir yıla girdik. 1 Ocak yeni bir yıla girmekle birlikte 3 ayların ilki olan Recep'in biri itibariyle de inşallah manevi bir atmosfer içerisinde Allah'ın rahmetinin bolca yağdığı, Allah'ım bize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl, bereketli kıl ve Ramazan'a da kavuştur ifadesiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle 2025 yılına Allah'ın rahmetinin bol bol sağanak sağanak şeklinde yağdığı bir zaman sürecine girmiş olduk. Rabbim inşallah mübarek eylesin. İyi, güzel, hayırlı, sağlıklı bir şekilde değerlendirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Aldığımız, alacağımız kararları hayırlı eylesin. İşlerimizi kolay eylesin inşallah.
Kotan, bu gecenin Allah'ın rahmet ve mağfiret kapılarının sonuna kadar açıldığı özel bir zaman dilimi olduğunu belirterek şunları söyledi.
2025 yılına bu mübarek manevi atmosferle birlikte girmekle beraber malumunuz Recep ayının ilk Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Regaip Kandili'dir. Dolayısıyla böyle maneviyatın bol bol yağdığı, peş peşe geldiği bir zaman dilimindeyiz. Regaip gecesi ragabe kökünden gelmekte olup rağbet edilen, istenilen, arzu edilen şeylerin yerine geleceği ve Rabbimizin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ifadesiyle dualara icabet edilen 5 geceden birinin olduğu şeklinde ifade edilen bir geceyi inşallah bu gece idrak edeceğiz. Bu gecede yapılması gerekenler, ilk biz bir beşeriz. Hatalarımız, kusurlarımız, ayıplarımız, günahlarımız oluyor peyderpey. Elbette ki olacaktır ama bu gece inşallah tövbe istiğfarla inşallah bütün kötülüklerimizi, bütün günahlarımızı silmeye, örtmeye ve affettirmeye çalışalım. Samimiyetimizle birlikte, gözyaşıyla birlikte inşallah geçmişteki bütün günahlarımıza Allah'a gelecekte işlememe adına söz verelim ki inşallah Rabbim de bizim günahlarımızı örtsün, affetsin. Bu gece yapılabilecek en güzel ibadetlerden bir tanesi de yine Kur'an-ı Kerim okumaktır. Evimizde hanımımızla, çocuğumuzla, anamız, babamız kim varsa büyüklerimizle birlikte Kur'an-ı Kerim okumaya çalışalım. Hepimizin illaki kaza namazları vardır. Kılamadığımız, eksik bıraktığımız ibadetlerimiz vardır. Onları yine bu gece içerisinde kaza etmeye çalışalım. Gücümüz yettiğince. Kaza namazının ötesinde nafile namazlarla inşallah bu geceyi yine idrak etmeye çalışalım.
En önemli bu gece yapacağımız vazifelerden bir tanesi, eğer anne ve babamız yanımızdaysa onların ellerini ayaklarını öpelim, onların dualarını almaya çalışalım, onlara hizmette, hürmette kusur etmeyelim. Eğer uzaktalarsa, telefonla da olsa, görüntülü de olsa onların hayır dualarını alma adına onları arayalım, onlarla hasbihal edelim. Eğer vefat etmişlerse işte okuyacağımız Kur'an-ı Kerimlerden, yapacağımız hayır ve hasenattan onları faydalandırmaya, sevabını onlara bağışlayarak onları inşallah sevindirmeye çalışalım.
Kandil münasebetiyle camilerde düzenlenecek olan özel programlarla da Müslümanlar toplu halde dualar edecek ve Allah'a olan bağlılıklarını dile getirecek.
Bu üç aylar içerisinde gerçekten çok kutlu geceler var. Miraç Kandili var, Berat Kandili var. Daha sonrasında inşallah Ramazan geliyor. Daha sonrasında içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan bir aydan daha hayırlı olan bir gece olan Kadir Gecesi gelecek. Daha sonrasında Bayram Gecesi gelecek ki bunlar duaların kabul edildiği, reddolunmadığı geceler. Ölünceye kadar iyi bir kul, ölürken de tertemiz, günahları affolunmuş olarak, kelime-i şehadeti getirmiş olarak Rabbimizin huzuruna çıkabilmeyi, daha sonrasında da inşallah cennette cemalullah ile müşerref olabilmeyi Rabbim Celle Celaluhu hepimize nasip eylesin inşallah.